Eğil, eğil, eğil! Bekle Coşkun, götünü kolluyorum, götünü. Coşkun! Ah şeytanın Coşkun, ah!
Sesini çıkarma.
Bana zarar verme, bildiğim her şeyi söyleyeyim Sarp.
Onun için buradayım zaten Coşkun. Ama önce seni şuradan bir çıkaralım. Yürü. Yürü. Hızlı hadi. Hızlı ol, hızlı.
Bırak adamı.
Karışma işime. Adamı salmadınız mı? Niye hala peşindesin?
Git yoluna, bırak adamı.
Adam bana lazım.
Sarp! Mert! Bırak adamı.
Çekil yolumdan.
Sarp. Sınırları zorluyorsun.
Hadi Coşkun gidiyoruz. Ben şu silahı alayım. Hadi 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 arabaya.
Sen ne yaptın? Sen, sen ne yaptın lan?
Ne oluyor burada? Bu ne Mert, ne oluyor?
Müdürüm.
Alın şunu üstümden yoksa bir kaza çıkacak.
Mert söyle.
Coşkun'a silahlı bir saldırı düzenlenecekti müdürüm. Ben onu önledim.
Bu da mı işin içinde yoksa? Alalım mı?
Yok öyle bir şey müdürüm. Silah sesi falan duymadım ben. Beni serbest bıraktınız, evime gidiyorum.
Mert. Doğru mu söylüyor bu? Niye böyle davranıyorsun o zaman?
Kendimi kaybettim müdürüm. Coşkun kaçtı çünkü. Bir araba geldi, aldılar götürdüler onu. Sonra ben bu puştu görünce...
Yani bu herifin suçu yok mu? Öyle mi?
Yok müdürüm, masum bu it.
Bu öfken ne peki?
Celal'in adamlarını görünce nevrim dönüyor müdürüm.
Tamam. Tamam, toparla kendini hadi.
Emredersiniz müdürüm.
Sen de git buradan. Gözüm bir daha görmesin seni. Hadi.
Niye yaptın Celal Baba? Niye öldürmek istedin Coşkun'u? Eninde sonunda açacaksın o telefonu, eninde sonunda. Hesap vereceksin bana.